Şimdi bildiğiniz gibi İhsan Şenocak Hoca bazı iddialarda bulunuyor ve bu iddialarla ilgili de ben bu iddiaların doğruyu yansıtmadığını, gerçekliği ifade etmediğini, hatta yer yer iftiraya veya devlete jurnallemeye vardığını ben de iddia ediyorum. İhsan Hoca şöyle bir mantık kuruyor. Diyor ki şimdi bu adamlar diyor akidelerini aldıkları kaynaklardan bir tanesi diyor Muhammed İbni Abdülvehhab'tır. Muhammed İbni Abdülvehhab da diyor ve o fikirde olan insanlar diyor İngilizler Osmanlı'yı parçalamak istediklerinde İngiltere ile ittifak kurdular diyor. Şimdi haliyle diyor niçin peki bunu yaptılar? Benden de bir aktarımda bulunuyor. Şöyle düşündüler diyor. Ee, Osmanlı müşriktir, İngiltere ise ehli kitaptır. Biz müşriklere karşı ehli kitapla ittifak kurabiliriz dediler e, diyor ve ittifak kurdular. Peki bunu nereye bağlıyor? Şuraya bağlıyor. İsrail diyor Türkiye'ye saldırabilir. Herhangi bir batılı devleti Türkiye'ye saldırabilir. Eğer diyor böyle bir saldırı söz konusu olursa diyor bu adamlar, yani bizi kastederek söylüyor. Hatta benim şahsım için şunu da söylüyor. O yapmayabilir diyor. Ama onu dinleyenler, yani bu fikirde olan insanlar diyor. E, yine aynı mantıkla Türkiye ehli kitaptır, Türkiye müşriktir, bunlar ise ehli kitaptır, İsrail ise ehli kitaptır deyip İsrail'in yanında Türkiye'nin karşısında Türkiye'nin karşısında savaşa savaşabilirler diyor. Yani haliyle aslında biraz bir nevi devlete şunu söylemiş oluyor. Bak savaş kapıda, aman dikkat edin. Ee, dışarıdan düşman ülkeye girdiği zaman bunlar da arkadan bizi vuracaklar. Bunlara karşı tedbir alın. Bir tek bu cümleyi kurmuyor. Ama bu cümlenin dışında bu cümlenin anlamına gelebilecek olan her şeyi e, yapıyor neredeyse. İki, Kürt ve Türk kardeşlerine sesleniyor. Bakın diyor yarın öbür gün böyle bir şey olursa Kürt bölgesi hani bir tehlike altında. Ve bu insanlar diyor o gün İsrail'in yanında ve sizin karşınızda olacaklar. Bir de halka, yani devlete jurnallemek yetmemiş anlaşıldığı kadarıyla. Bir de halka jurnalleyip bizi halka linç ettirmeye çalışıyor. Siz bir jurnalcisiniz diyor. Yani bizi devlete jurnalliyorsunuz, bizi devlete tehlike olarak gösteriyorsunuz ve topluma da bu yeni çıktı bu da linç ettirmek için uğraşıyorsunuz. Burası Türkiye. Yani insanların tek bir maille, tek bir tweetle sokaklara dökülüp Suriyelileri linç etmeye kalktığı bir yerden bahsediyoruz. Bu ülkede insanların yanlış bilgilerle Alevilere neler yaptığını hepimiz biliyoruz bu ülkenin tarihinde. E, istismar etmediği halde sırf biri bağırdı diye suçsuz bir insanı, bir insanı korumaya çalışan başka bir insanı istismarcı diye insanların linç ettiğini biliyoruz. Toplumsal öfkenin ne hale geldiğini trafikteki kavgalardan görebiliyoruz. Böyle bir ortamda siz halka diyorsunuz ki yarın İsrail bu ülkeye girerse bu adamlar İsrail'in yanında bize karşı savaşacaklar ve bu jurnalcilik olmayacak, öyle mi? Hangi devlet Cumhurbaşkanı çıkıp e, İsrail gözünü Türkiye'ye dikti, Türkiye'ye gelmesinin önünde bir engel kalmadı dediği bir vasatta bütün devlet teyakkuzdayken hangi devlet kendi halkından birilerinin o devlete yardım edeceğini düşünür ve bununla ilgili tedbir almaz? Evet, tekrar ediyorum, siz jurnalcisiniz. Siz jurnalcisiniz, siz jurnalcisiniz. Bakın bunu benden değil. İhsan Hoca'nın konuşmasının içerisinde söylediği bir ifade var. Ben kalem ve kelam mücadelesi vermekten yanayım. Ben kesinlikle bu insanların şikayet edilmesine karşıyım dediği konuşmanın içinde bile nasıl bir jurnalcilik yaptığını izleyelim. İhsan Hoca'dan dinleyelim ve dinleyen herkes de buna kanaat getirsin. Bu devlete şikayet ve topluma linç ettirme midir? Yoksa gerçekten sadece bu bir kalem ve kelam mücadelesi midir?
Ulemamız, onların izinde yürüyenler bunları nasıl tasfiye ettiler? Kalem yaptılar.
Kelamla yaptılar. Kalemle yaptılar. Kelamla yaptılar. Allah'ın izniyle yine kalemle tasfiye edeceğiz. Yine kelamla tasfiye edeceğiz. Şimdi kalkıp bir de diyor ki beni jurnalliyorsun. Kur'an-ı Kerim burada. Rabbim şahittir. Allah'ı şahit tutarak söylüyorum. Vallahi kalbimde zerre kadar böyle bir düşünce geçmemiştir. Ey doğuda, ey batıda, Eş'ari, Maturidi olan kardeşlerim. Sizi ve bizi, hepimizi Cehmiye adı altında tekfir eden bir anlayış. Yarın bu ülkeyi, alemi İslam'ı nereye sürükler? Allah Teala muhafaza buyursun. Irak ve Suriye'de Muhammed bin Abdülvahhab'dan akide öğrenen, din öğrenenler DAEŞ çatısı altında, IŞİD çatısı altında neler yaptılar gördünüz. Nasıl İslam'a ihanet ettiler şahit oldunuz. Yani dün bu akide onları İngiliz safına getirdiyse bugün İsrail safına niçin götürmesin? Ya da İngiliz geldi, Yunan geldi. E bu adamlar da bu anlayışa göre ehli kitap. Bunu dinleyen birisi akideyi onlardan alıyor. Bu adamların ameli de tarihte malum, kendisi anlatıyor işte. O söylüyor. O zaman Yunan ehli kitap Hristiyan, İngiliz ehli kitap Hristiyan dinleyen birisi Allah muhafaza onun yanına geçebilir. Tehlikeyi görüyor musunuz kardeşim?
Peki bu insanlar niye böyle yapıyorlar? Bu insanların kendilerini ait hissetmiş oldukları köklerde de böyle bir problem var. Yani eğer bir insanın tarikatta olmadığını gördükleri zaman, tasavvuf ehli olduğunu görmedikleri zaman veya sistemin bu insanlara düşmanlık ettiğini gördükleri zaman bu insanlar hemen sistemin yanında yer alırlar. Hemen bu insanları sisteme jurnallerler. Sonucu neye var olursa, mal olursa olsun.